Sevgili dostlarım, neredeyiz bugün? Bugün ismini veremeyeceğim artık. YouTube buna da takmış durumda. İsmini veremeyeceğim. Linkler, yorumlar kısmında linkleri bırakacağız. Bizi bulabilirsiniz. Orayı inceleyin. Günlük olarak sponsor olduğumuz belli yerlerle çalışacağımızda siz de orada görebilirsiniz. 3600 liraya atacağım oyuna. Gelirse ne mutlu bana. Gelmezse de acuru 4200 atacağım lan. Hiç zorlamayacağım. Böyle de geldim hiç vermiyor ya. İki tane yan yana geldi, öbürü dağınık oldu mu vallahi vermiyor. Yetişin dostlar, sıçtık amına amına ya.
When the night was closing in, I was alone and so afraid. Couldn't see the light. No. Then my world began to spin. Where's the beginning and where's my omega? Had to make it right. Oh yeah. There's a moment when you know that every teardrop has to go. They be piling up inside.
Turuncu, mor, pembe,
Inside could this moment be meant to Lose the shadows and you'll see.
gül pembe.
Lose the shadows and be free.
Hadi be dede, kaldır bu sefer kolu. Dede biraz daha kaldırsan var ya çok dua ederim. Dede, dede ama niye böyle yapıyorsun dede ya? Kaybede kaybede ilerliyoruz amına koyayım ya. Böyle bir şey olamaz.
Hadi dede kaldır şu siktimin kolunu. Lan kaldırsana kolunu orospunun oğlu. İlle de küfür mü edek? Hadi dede tam zamanı. Hadi dedeciğim. Bir tane daha kaldıracağım. Dede kaldıracağım dedik o kadar ya. Of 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 dede bekliyoruz. Dede bir daha kaldır lütfen. Dede tekrar kaldırıyorsun kolu.
Tell me something else. Tell me something else. Tell me something else.
Dede kolunu kaldırabilecek mi? Hadi dede ne olur. Dede lütfen.
Something else. Tell me something I don't already know.
Ya dede ananı sikem ya.
Some pitch black can't even see shadow. Come and you like you wanna see a show. Asking me about things I can't let go. Bury me, bury me, kiss me out into the darkest
Yok artık ananın nikahı ya.
Bury me, bury me, kiss me out into the dark and
Ya sarıyı versene oğlum ya. Vallahi sıçtık bu el beyler. Hadi dede kaldır amına koyayım ya. Of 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 bir tane daha kaldırmaz mı? Çok şükür amına koyayım ya. Bir de çarpanımız yoktu. Çarpanımız olsaydı var ya. Yemin ediyorum mahvedecektik ha.
Tell me something else. Tell me something else.
Dede eller, kollar, bacaklar.
Tell me Something else. Tell me. Out here like a castaway. Feel like I've been led astray. I can tell my is to play. And I won't let you slip away. Oh, tell me something that I already know.
Hadi kaldır da yavrum.
Yeah. Tell me something that I already know.
Yüzük indirir mi? Kolunu kaldırır mı?
Cast me out into the dark and stormy sea. Bury me, bury me. Cast me out into the dark and stormy.
Dede kolları kaldırıyoruz dede. Sevip de kavuşmayanlar için kaldıralım dede. Hadi kum saati. Yüzük, kum saati, yüzük, kum saati. Süper. Çarpan istiyorum bir de dede. Dede bir tane daha çarpan verebilecek miyim? Neyse buna da şükür amına koyayım. Of dede of. Arkadaşlar hedef 10.000. Fazla uçmayacağım ya. Son saniyelerin adamıyım ya ben. Vallahi son saniyelerin adamıyım. Anam bir tane taç verecektin lan. Çok iyi. Süper oldu bu. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.